Arkadaşlar kamera arkasındayım ben. Hüseyin ismim. Bu arkadaşımızın ismi de Günay. Şimdi şuraya çıkacağız. Oradan böyle kaydıracağız bu bisikletle. İlk Günay yapacak. Ben şurada büyüttüm arkadaşlar. Düşmez inşallah. Geliyor, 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 geliyor. Çok iyi kaydırdı. Sıra izi şöyle.
Ve izi de orada.
Sıra bende. Duraklatıyoruz iki dakika videoyu.
Evet, o da çıkacak. Şu an ben çekiyorum. Günay çekiyor. Yani. Sen kayarsın. Kulübenin oraya doğru kay. Tamam mı? Kulübenin oraya doğru kay. Evet, güzel kaydırdı.
Şimdi videoyu duraklatacağız.
Ve
Ve öbür bisiklete geçeceğiz.
bırak.
Evet arkadaşlar.
Şimdi de bu bisikletle deneyeceğiz kaydırmayı. Ama bu bisikletle şey çıkmak çok zor.
Kayacağını düşünmüyoruz ama aynen.
Kayma, kayacağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar.
Şuradan yapacağım. Aynen. Hadi sen çık şimdi. Çık.
Ama yine de çıkacağım.
Çıkamıyor bile oraya çünkü vitesi yok. Çok güzel çıktığı için
Ama benim ayak kaslarım,
ilk onunla denedim.
ayak kaslarım bayağı güçlü benim. Gördüğünüz gibi buraya kadar ayak kaslarım çok güçlü olduğu için buraya kadar çıktım. Evet. Kayacağını düşünmüyorum bisikletin. Kaymadı arkadaşlar.
Ve kaymadı. Şeyimiz olumsuz olduğu için çekmemiz yani bununla olumsuz olduğu için video bu kadar. Ben kaymayacağım onunla. Evet arkadaşlar. Kanal
Videomuzu beğendiğiniz için teşekkür beğendiyseniz abone olmayı, beğene basın.
yani
Abone ol, abone olmayı da unutmayın.
evet yani e, aşağıda iki dakikanızı ya iki, iki dakika ne beş saniyenizi alır. Beğenmeyi unutmayın. E, beğenmeyi unutmayın bu videoyu.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Evet, bir de abone olmayı unutmayın kanalımıza. Hoşça kalın. Bay bay.